Herkese merhaba arkadaşlar. Şort vardır, mor vardır. İşte dönerci oyunu amına koyayım. Birinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Burada baya bir çeşit haritalar var. Türkçe olarak seçin.
Türkçe konuşalım.
Konuş ya, Türk yarrak konuşacaksın. Amına koydum. Patates, patates, games. Patates oyunu. Girelim bakalım. Bu nasıl bir oyun ben de bilmiyorum ha. Rastgele öyle gördüm indirdim. Başla güne. Dükkan dükkan ne?
Menüye yeni bir öğe ekleyin. İçi et ve ceviz dolu kızartılmış kibbe. Bu mavi kırık duvarı tamir edelim ve fiyat çalışanınızı eğitime gönderin.
Ben paramızı toplayıp bunları alabileceğiz arkadaşlar.
Böylece neye ihtiyacınız olduğunu bilir ve otomatik olarak doldurur.
He.
Bu hırsız para çalıyor, şu anda hapiste ama cezasının sonuna yaklaşıyor. O bir dolandırıcı dilenci.
Vay canına.
Bir süredir görünmüyor ama ara sıra kaybolup geri dönüyor. Bir müşteri sinirlendiğinde ona bir parça basbousa verin, sinirlerini yatıştırır.
Hmm.
Hırsızlıktan korunmak için yükseltmelerin zamanı henüz gelmedi.
Bir, biraz seviyemizi artıralım, sonra onları alırız. Paramızı da toplayalım. Güne başlayalım.
Döner dünyasına hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Döner efsanesi olmaya hazır mısınız?
Tabii ki.
Size fazla yardımcı olmayacağım.
Neden?
Restoranı kendi başınıza keşfetmenize izin vereceğim.
Eyvallah reis.
İyi eğlenceler.
Ne bakıyorsun lan İzmarit?
Şimdi ne yapayım? Bıçak. Ha söylenmiş yahu. Ya tamam yeter amına koyayım ya. Ha. Ha. Böyle basılı tutunca oluyormuş. Şimdi olayı çözdük. E şimdi bu orospu çocuğu burada mı kalacak?
Hemen geliyorum.
He. Bundan da eşya alıyoruz arkadaşlar. Oo, tek attım ha. Öyle rastgele elimi öyle attım oldu. Bir dakika. He. Söylediğin iyi oldu reis. Al al hemen al. Hiç konuşma. Al git. He paramı da ver ha. E ne ta o köşeye geldin? Al al amına koydum. Al şu paraları aha. Hemen de geliyorlar lan. Ne kadar üzgünmüş karı. Karın mı seni aldattı? Karısı aldatmış galiba. Karısı aldatmış, belki bir dönerle keyfi gelir sandı. Bak sana vereceğim. Amına koyayım parayı vermeden kaçacak. Keloğlan geldi. Keloğlan yaşlanmışsın. Keloğlan. Dur sana da mı bir tane yapalım? Tamam tamam. Al ver paramı. Bir tane döner üç lira mı amına koyayım? Döneri pahalatacağım. Biraz seviyemi arttırayım. Yo ha çok durdum. Ha ben çok durdum. Gidiyorum ha çok durdum. Amına koyayım. Al bunu da.
Kes lan yeter artık.
Yoğurt niye dönerin içine katıyoruz ben de bilmiyorum. Al. Al bunu. Al bunu siktir git. Lan al bunu siktir git, tipini sikerim. Oo, eyvallah reis. Hepsi elli kuruş mu amına koyayım?
Ne istersen.
Ya istedim zaten belli, konuşma amına koydum. Yavaşça yapalım. Hanımefendi bir saniye, bir saniye. Biz de burada çalışanız, bir saniye. Döneri keselim bir. Bir tane orospu çocuğu geldi. Oğlum kıyafet giyseydin öyle gelseydin. Ben sen amına koyayım ya. Ah, ah çok da verdim, çok da. Orospu çocuğu böyle çıplak geziyorsun yarram. Gün bitti hele izin verseydin parayı alsaydık ya. Güne başla. Başla güne başla zaten. Hiçbir şey yok ev, evde evde yok. Öyle şey bir şey bir şey. Patates daha pişmedi. Ha patates pişmedi oğlum, görmüyor musun? Bekletiyorum kızıyor, patates pişmemiş kızıyor, ne yapayım? Şöyle basayım. Al şunu. Kel oğlan niye geldi? Kel oğlan beğendi ha şeylerimi. Dönerlerimi beğendi, yine geldi. Bütün param, paranı dönerlere verecek. Ya biz bir, bir tek de bırakamadım bile ha. Ya iki tane ekmek bırakamıyor muyum? Bir tane tek bırakıyorum ya. Paraları da alalım. Al şunu. Keltoş sen bekle keltoş. Bir dakika. Al şunu, al şunu. Oğlum hemen ağlama ağlama. Koskoca adamsın amına koyayım. Dur şu, nene dur nene, sana hemen vereceğim. Senin dişlerin var mı? Nazlı bir sen bakayım amına koyalım ya. Yoğurt bitti. Al. Hanımefendi az önce gelmediniz mi? Döneri çok mu beğendiniz? Al şunları, paraları alayım şöyle birisi alıp hepsini kaçmasın amına koyayım. Al, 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 al. Ya hadi hadi amına koydum. Paralar, uf, iş, paralar çok topladık. İş yapıyoruz ha. Bitiyor da amına koyayım. Amca hadi hadi koy sen, sen de oraya koy. E, İlla ben mi basacağım?
Zevkle.
Zevkle zevkini sikeyim amına koyayım ya. Şavkalarla şavkanı çıkar, kelle, kelleni görelim amına koyayım. Bir saniye bir saniye. Hemen hemen diyorsunuz döner, biz de insanız burada ya. Geliyor geliyor geliyor. Ağlama. Ağlama ağzını siktiğimin. Şunun ağzına bak.
Burada kes hadi. Bekle bekle. Ölme yarram. Böyle yapalım hemen hızlı olsun o. Ya gün bitti, orospu çocuğu paraları yine almadım ya. Ben nerede göreyim gün bitmiş? Aşağıdım arkadaşlar, şuradaki saat günü ayarlıyormuş. Ben kamera yüzünden görmedim ya. Ha. Geliyorlar ha, senin ağzını sikim, ağzını kapat, sinek kaçar. Bir dakika. Böyle yapabiliyoruz da. Dur patates pişsin. Paramı sana az veriyorsun. Amına koydum. Kusura bakmayın, meyve su meyve su bir şey yok da para yok ha. Para verin alalım amına. Ya bir tane çıplak daha gelmiş oğlum, senin kıyafetin yok mu? Ya siktir git amına, çıplaklara vermiyoruz. Lütfen yani, çıplaksın amına kodum. Şimdi birisi seni sikse de haklıdır yani. Karnını siktiğimin. Aha düzgün birisi geldi. Abi böyle düzgün olun ha. Hemen sana veriyorum. Ha hanımefendi. Hadi hadi. Bu ağlıyor la, bu kadın ağladı la. Koskoca kadın ağlıyor amına koyayım ya. Niye bekledi? Ya amına koyayım, gerçek hayatta olsa sopayla döverler amına. Sporcu olmalısın adamım. Dönerin ne işi sende olur? Sporcu değil misin lan? Saçını siktiğim. Saçını da beyaz yapmış. Aha bir tane Arap geliyor galiba. Bıyığına bak bıyığına. Kedi bıyığı amına koyayım. Dur sana deme döner bir dakika kaldı. Orospu çocuğu. Abi bir tane kız da geldi. Paran var mı lan? Beni dolandırma. Ne amına koyayım, hepsine full yaptım ya. Domates koymadım diye mi diyorsun? Bu orospu çocuğu ki. Amına koyayım, güncellemeleri gelmemiş bunun. Bu orospunun güncellemeleri gelmemiş. Ta eski devirden gelme. Seni eski devirden kim getirdi buraya? Amına koydum. Ama yine de çıplak olmadığın için yarı çıplaksın. Sana da döner veririm amına koyayım. Bu dede ağladı amına koyayım ya. Az bir ömrü kalmış. üç T L verdi ya, biraz fazla ver fazla. Amına koydum. Lan buna da verelim. Hmm, ağlıyor ağlıyor ağlıyor. Bir tane dişi o kadar çürümüş ki artık. Diş diş olma. Diş dişlikten çıkmış amına koyayım. Al. He? Ha, para vermeyecek zannettim. Paralarımı çalmayın lan. Amınıza koyayım.
Zevkle.
Koy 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 koy. Amına koy amına koy.
Ya hadi. Gün bitti. Orospulara yine döner vermedim. Ya güne bakayım döner mi vereyim? Bekle ki amına koyayım dönerlerin hepsini vereyim, herkes gitsin ondan sonra.
Ha terminado.
Eve dön amına koyayım ya. Şimdi paramız iki yüz otuz üç. iki yüz otuz üç ne? Ha, meyve suyu.
Serinletici portakal suyu. Bu sı
Uf, meyve suyu aldık ha.
serinletici portakal döneri elinizle sarmayı
Bir meyve suyuyla oynayalım, bu seriyi burada kapatalım. Bakalım meyve suyu ne işe yarıyormuş. Merakınız için soruyorum yani, ben merak etmiyorum. Meyve suyu nerede?
Zevkle.
Ha. Siz değerli müşterilerimiz merak etmeyin diye. Merak etmeyin diye arkadaşlar bu meyve suyu deneyeceğim nasılmış. Şimdi gelen meyve suyu da ister. Meyve suyu, meyve suyu yarram. Aha. He şimdi böyle. E ne amına neyi bekleyeceksin böyle, ne bekleyeceksin? Orospu çocuğu git siktir git. Neyse arkadaşlar bunu da bir böyle bitirelim bu tarafı. Bugünü de bitirelim. İki siyah geldi yan yana. Birisi diyor ben çok siyahım, diğeri diyor yok ben çok siyahım ama. Burnuna bak. Senin ben burnunu sikeyim. Patates koymuyorum lan, siktir git. Dur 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 dur. Al sana meyve suyu. O burnunu da temizle, bir daha geldiğinde sana döner vermem ha. Tamam orospu çocuğu. Şansın yokmuş. Tam bir tam patates pişti sana verdim. Ağlama kadın. Ağlama veriyorum işte. Sana hepsini tam kattım ha. Para vermeyeceğiz zannettim yine. Babu bizimki uyumuş orospu çocuğu. Utanmadan karşımda uyuyor. Ben senin patronunum lan. Vay. Fulle depoyu. Bir o, ikisi de iki tane istiyor gün bitmeden. Paraları alalım da. Ya ben kızma amına koyayım, tam bir tane verdim git. Patates pişirmeyeceğim zaten, az kaldı günün bitmesine. Ya ben de ya ekmek hadi ekmek. Gün bitti gün. Dede sen bir git. Ya gelmeyin tamam kapatıyoruz, gelmeyin gelmeyin. Sadece çıkın gelmeyin. Hmm, tiplerini sikeyim. Ya valla sen de bir git amına koyayım ya, ne ağladın.
Bunu patates meyve suyu verelim de. Tamam al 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 hepsini al. Bir lira da versen tamamdır. Uf iş para. İş yapıyoruz, para veriyorlar ha. Me Meyve suyu bitti.
Anlaştık.
<laughs> Ya al sana ekmek içinde içi full full. Ya. İçine koymayacağım, el rastgele al. O kadar <laughs> vicdansız olmayalım ya o kadar. İçine de eşya katalım. on dokuz. Al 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 yetiştirdim. Paraları alayım paraları. Valla geç kaldın reis. Kapatıyoruz oğlum. Siktir git. He ne kadar istiyor. Utanmadan da istiyor. Siktir git amına koyma. Gün bitti. yüz, yüz yirmi yedi lira kazandık. doksan dört. Basta amına koyma. Neyse arkadaşlar, bunun devamı gelmesini istiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.